Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Toprak Sarıbal. Yeni YouTube kanalımız Sonic Zaman'la like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu arada annem
O kadını
Uzak Şehir izliyor. Bu yüzden biraz Uzak Şehir bölümlerinin sesi gelmiş olabilir bu videomda.
hiç tereddüt etmedi tam derken.
Bu arada köye baskın attık. Fark edenler bilir.
Söylemedim. Hemen götürdüm Kanada'ya kadını.
Gün doğuyor. Batıyor mu? Doğuyor.
Kızı yaptım.
Silahımız var.
Annem oldu.
Selamlar. Evet.
Çok güzel annem oldu.
Ama arkadaşlar bu videomuzda biraz ses efektleri kötü olabilir.
Allah ondan da razı olsun.
Ne yapıyorsun? Ecelim benim.
Peki annen seni hiç arayıp sordunuz mu?
Bay bay.
Aradı, arama sordu. Çok aradı. Rahatsız etti yani. İstemedim. Yüzünü görmek istemedi, sesini bile duymak istemedi.
Arkadaşlar bu videomuz Zoom part, part üçü, part dördü, part beşi, part altısı, part yedisi, part seksen dokuzu bile gelebilir.
Elbette hiç görüşmek istemedim. Sonra dedi izin vermiş oldu. Tutturdu yüzünü göreceğim, ne yapacaksın?
Bu yüzden Minecraft'ı çok seviyorum yani.
Bir fotoğrafı tutturdu.
F B I, F B I kapıyı açın. İçeride kimse yokmuş. İki saattir niye kapıyı açmıyorsun lan?
Oldu bitti. İşte sonra bu böyle yüzsüz gibi
Ben senin kölen miyim lan?
geri karşıma çıktı.
Niye açmıyorsun lan kapıyı?
Tabii insan ailesini seçer.
Abicim alttaki abinizi niye uyarmıyorsunuz?
Nasıl?
Bir adamlara şu kapıyı aç diye.
Tabii
Niye uyarmıyorsunuz? Niye gel gel gel. Benim seninle daha işim bitmedi.
Ya annem olur.
Nerede lan o? Gel gel gel. Meydanda da ben adam öldürürüm. Ceydanda da.
Babam kim bilmiyor.
Hayırdır? Hayır. Dur bu kaça satıyor?
Nerede bilmiyor.
F B I kapıyı kırdım. Gidiyoruz.
O da bilmiyor.
Bu game mode arkadaşlar. Takas.
Babamın kim olduğunu bilmiyor. Kimden yaptı bilmiyor.
Sen. Sen.
Ne olmuş işte.
Nasıl böyle bir şey yaparsın lan?
Ne bakacaklar şimdi, ne diyecekler.
Nerede lan bu? Nerede? Burada değil mi? Gel. Gel lan buraya.
Sonra neler söyleyecek.
Vurdum.
Öğrendiği şimdi geçmiş. Hazır. Sorun değil yani. Ne yapayım?
Gaspa uğratacağız.
Ne düşünürseniz düşünün.
Sen bu evin kapısından içeri girdiğin andan bugüne kadar ben seni hep inceledim. <clears throat>
Buraya bak. Ben bir F B I'yim.
Seni yaşadım, seni anladım. Ve senin ne olduğunu fark ettim.
İşte.
Hı hı, çok kötü satıyorsun.
Haklısın.
Sana o kolyeyi başıma aldım.
Bu kursun yere düşmez. Bunu bil.
Sen ne çalışıyorsan sana birileri olursa olsun.
Arkadaşlar dolandırıcı bir şekilde bir şeyler satabilirsiniz.
Sen ne yaparsın yaparsın küllerinden doğmayı becerirsin.
Tabi öbür dünyada. <laughs>
Hadi sen.
Arkadaşlar köyün T P'sini veriyorum.
Her şey
Herkes oraya.
Hadi sen biraz yat dinlen.
Slash T P bip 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 bip. Hmm, ding ding dong. Yetme. Tamam. Nereye kaçıyorsun lan? Sıra sendeydi. Gel lan buraya.
Ne oldu?
Bu ne lan? Buraya koymuşlar. Demir.
Otelde.
Al demir buldum. Oğlum demir buldum demir. Al demir goleminiz de sizin olsun. Siktirip gidiyorum lan ben.
Yüzünü görmek istedim.
Siktirip gidiyorum lan ben.
Gitsin.
Ya gazımı sıçacaklar birazdan. Bura nere lan? Lan buraya ne oldu? Lan? Oğlum Ben on mi oynuyor bunu? Meteor mu düştü buraya? Bu ne amına koyayım? Aa, kedi.
Vallahi isim yok.
Aa, canım orsum nasıl çizmiş benim. Baksana. Caniyim ben caniyim. Caniyim, caniyim.
Vay çakal.
Caniyim ben caniyim ama oyunda caniyim.
Sen, senin başına ağrıya geleceğim oğlum.
Arkadaş dövmek canilik mi? O zaman ben çok cani bir adamım.
Ben gidiyorum.
Caniliğimin sıkıntısı mı var benim?
Hayırdır? Hazırlanmışsın, giyinmişsin. Nereye böyle?
Hayırdır lan? Çok. Arkadaşlar eski dünyamda oynayacağım.
Yani dedim ya okulu bitireceğim, söz verdim.
Peki okulu. Okuma demiyorum ama okuyup ne olacak?
Şu kalkanımı ben bir atayım ya.
Ben seni çalıştırmam ki. Kuzu bir meşgale.
Demir, okulu bitireceğim, sen de söz verdin.
Tamam tamam, caz yapma. Haydi yürü.
Gittim efendim.
Olmaz. Veli komisyona çağırdılar. Geleceğim, tek tek derslerine bakacağım. Eğer notlar kırıksa vallahi seni okula göndermem ha.
Bu hayatın heyecanı mecanı yok.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi miyim?
Hmm.
Ee, ben dün oyun ödevini konuşamadım.
Bunu birine söylemiş midir acaba? Ben bir konuşsam mı?
Yani adamı hala arıyoruz. Bakayım, bakacağım.
Burası benimdir.
Ama bir şey yapma olur mu?
Silahla yüzersiniz böyle.
Yani ben güzel güzel konuşurum.
Bir bulayım, niyetini öğreneyim. Bakacağım.
Arkadaşlar suç oldu. Artık yerin altında bile suç var. O yüzden ben de Aquaman olmaya karar verdim. Aquaman'imiz kim? Vay canına. Batık gemi mi lan bu? Dur. Batık gemi mi var lan? Batık gemi gerçekte böyle. O, ben köyümü ne bıraktım? Köyüm al beni, gideyim buralardan köyüm. Köyüm. Canım köyüm yapısına bak amına. Köyün yapısına bak, suyun üstüne ev yapmışlar.
Adamlarımız yedi yirmi dört babasının evini gözetliyor.
A, e, bu adam
Ortalıkta yok. Hava yoluyla da çıkış yapmamış.
ne yapıyor?
Mardin'de, Diyarbakır'daki hastanelere başvurusu yok.
Bu mal ne yapıyor? Burası neresi?
Bulacağım.
Pardon da benim silahlarım var. Burası neresi?
Atiye.
Neresi burası? Neresi? Arkadaşlar araştırdım buldum, burası balık pazarıymış. Merhaba, ben de Gürgen. Ben de Palamut. Kestane. Var mı aranızda? Yok. Ama bu var, ister misin? Ver versen bana fena olanı ver.
Buyurun.
Birader bak başka bir şey. Çok fena.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Ver fena olanı ver.
Abi.
Gel Zerrin.
Tamam dur abi.
Oo, ne oluyor? Bir dakika. Şaho. Ne oluyor? Şaho. Bas git Demir. Bir dakika. Sakin ol şampiyon adamın parayla ha.
Lan
Abi tamam.
Yakarım hepinizi. Sekine sakin, yabancı değil. Şaho sen niye böyle yapıyorsun ya? Yürü git lan.
Abi tamam hadi ben de okula gideceğim.
Nereye göreceksin Zerrin? Ya söyleseydin gelirdik en azından ya. Yürü haydi. Şaho. Demir. Ya biz akrabayız. Sen niye böyle yapıyorsun? Bak toprağına almışsın. Güzel güzel takıl. Bizden ne istiyorsun? Lan. Akşam geleceğim ha karını almaya. Zerrin. Hadi gel.
Selamlar bayanlar baylar. Gösterim birazdan başlar.
Ama hafta sonu gideceğiz. Bugün hafta sonu değil ki.
Hayırlı sabahlar yenge.
Günaydın.
Çıkacaksın, hazırlık yapalım.
Olur. Hazırlayayım yavaş.
Tamam. Oo, börek yapmışsın Pakize.
Hmm, yaptım Kadir. Çocuk için yaptım. Sen için yaptım.
Ya bir tane alayım ya.
Alma.
Ayşe ablayla gidecek.
Olmaz oğlum. Bak amcan söz verdi. Götürecek zaten. Gel.
Ama ben erkeklerle gidiyorum. Ben hiç ablayla gidemem.
Pakize ablanla mı gideceksin aslan parçası? Bana sordun mu?
Niye soruyorum ki? Fatih Anlaştığı sevgilim ben.
Ya. Sen sana dilini mi yuttun Kadir?
He. Sevgilisiyim, beğenemedin mi?
Fark etmişsin.
Anne.
Canım.
Ben bisiklet sürmeye gidebilir miyim?
Doydu mu karnın?
Evet.
Tamam. Son peynir.
Nasıl? Şaka yapıyorum teyze.
Oh, hadi bakalım. Yarasın. Sağ ol Pakize. Gel bakalım biz gidelim gel.
Ben hazırlık yapayım.
Selam Zoglinler. Zoglinler ana başkan kurumum benim.
Yok oğlumla. Yok bana soralım.
Tarayacağım seni. <laughs>
Ya ne kesin? Ya çocuğun şerefini
Vay Sonic'im.
Bunları alırım senden.
Ya da dondurma yemeğe götüreyim. Arabayla gezdireyim.
Bazı mallar bunu anlamaz.
Belki de akşam yemeği.
Kadir.
Ya tamam gözlerini belirtme. Yanlış anladın diyorum sana. Hatırlıyorum.
Efendim?
Sen de istiyorsun.
İstiyorum.
İstemiyorum.
Kadir ayaküstü kaç tane falan söylüyorsun. Hem sen ne anlarsın be akşam yemeğiymiş, dondurmaymış. Sen git kuş abla. Korkuluk seni.
Pakize.
Aç lan kapıyı. Şerefsiz nereye gittin lan?
Öyle zaten.
Aklım sen yine mi yattın lan?
Ruhsatsız silah gibisin. Kaydın yok, cinayet suçu yok.
Kalkma. Sen direkt öl. Öl!
Günaydın.